Amına koyayım bir kral varsa o da benim.
Gel gel silah verim raconsal gel raconsal.
Harbi mi lan?
Gel gel.
Kullanabiliyoruz mu sizin silah?
Kullanıyorsun gel. Benim silah değil suspect silahı gel. Şöyle yüz seksen mermili hocam.
Vay! yüz seksen mermili bir de.
<laughs> Aynen hadi gel gidelim.
Ananı sikeyim. Çok iyi lan.
Gel gel hadi gidelim. Yelek vereyim mi? Hayır hayır hayır. Lan departmanda bana sıkıyor bu.
Geber ama da. Ha siktir.
Raconsal.
Demek departmanı ihanet edersin ha. Amına yarra bas.
Abi bin abi, abi bin abi, abi bin.
Abinin. Ah, ah, kaçın, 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 kaçın.
Abi bin kaçıracağım sen abi gel.
Ananı sikeyim.
Lan!
Hayır öldürme beni. Senin o... Sen kimsin lan zibidi?
Atla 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 sizlerim sizlerim atla atla sizlerim atla.
Lan siktir git.
Oğlum helikopter verin.
Bak olay çıkacak sonra birazdan şöyle hop arabaya alırlar giderler. Grof yapacak bir şey yok.
Hadi gel gidelim. Gel gidelim.
Haydi gidelim haydi beyler. Grof çek. Hıyar turşusu hıyarlık.
Bekle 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 ben de ben de.
<laughs> Çocuk ne haber çocuk? Ne haber lan? Hıyar.
Sen ne yapıyorsun?
Saçı da yeşile boyamış. Saç yeşil mi olur lan? Göt kılınıza kadar yeşil olun. Tamam böyle olma. Direksiyon da yeşil amına.
Allah Allah ne bekledin ki Graf'tan?
Ne diyorsun lan maydanoz? Hıyar. Bak izle izle bak ne oluyor bak. Bak izle ne oluyor. Bak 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 bak. Taze taze kilo kilo abi bunlar. Bir alana ikinci oç bedava. Ne haber lan marul?
Lan kes.
Göt kılınla yeşil mi lan?
Oğlum sen
Arkadaki o fisko seslerini sustur. Hepsini öldürürüm şimdi. Çağır lan abilerini buraya. Çağır lan.
sen geldiğin yerde çapulcu muydun? Bu ne böyle?
Çok konuşma, ananı s-
Gel amına koydum, öyle kaçış mı olur lan? Amına koydum. Öyle mi oluyor? Amına koydum. Ah, ah, ah! Oo!
Oo adama taciz ediyorlar.
Oo! Dur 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 dur. Adamın üstünde silah vardı, amına soktu.
Çabuk al, çabuk al, çabuk al, çabuk al. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz? Uyuşturucu mu satıyorsunuz? Yarram başlar.
Sercan amına koyarım bak senin.
Uyuşturucu mu satıyorsunuz? Amına koyduk. Uyuşturucu ha? Bizim mahallede ha? Amına koydum. Amına koydum. Ah ah ah! Ah! Oh my god! Silahı da aldık. Mermi bitti. Oçun oldular. Kaç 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 kaç. Torbacıyı vurdu. <laughs> Torbacıları avlıyoruz artık memlekette. Woo! G T A Vice City motoru. <laughs> O ananı sik. Ölme! Aha bu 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 bu.
Bu muydu?
Dayı.
Amına koyduğumuz.
Atla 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 atla.
Dayı bas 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 bas. Dayı bin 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 bin. Dayı bin bin bin. İş iş işin iş işin dayı bas. Vur vur.
Ne oldu beyler? Bir çarpışan atom oynar orospu çocuğu.
Lan beni beni bırakın abi, beni bırakın amına koyayım. Ben uçmak istemiyorum.
<laughs> Sen uçmak istemiyor
Beni bırakın abi ben.
Sen artık bizim.
musun dayı? Dayı artık köle misin?
Vallahi bırak.
Dağ başına sür, dağ başına. Keklik gibi avlayacağız.
Daha başına mı süreyim?
<laughs> Senin plakanın sonu niye am? Sapık falan mısın?
Am gurmesiyim çünkü.
Amgum tamam. Elini kaldır. Şimdi dans et. Dediklerime göre dans edeceksin. Tuvalette sıçmaya gelen biri seni görüyor. Sen bir faresin. Lan faresi.
Tamam.
O şaşkınlığın dans edişini göster. <laughs> Adam bokunu bıraktı ve seni gördü. He? Tamam. <laughs>
Ha.
Al onu bana anne, al onu bana. Ellere.
Oh!
Bir itibarım var bu şehirde. O.
İtibar mı? Benim de var dayı. Ben bir orospu çocuğu. Ananı sikeyim, adam bayıldı. Ne yapacağız?
Bir katil olduk.
Kaç!
Mekaniğe gidelim. Aa, aa bu şunları vur.
Alo.
Ananı sikeyim.
Lan Racosa.
Bunlar Yusuf ya, bunlar mavi.
Hayır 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 hayır.
Hayırdır amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Kaç kaç A K var bunda.
Ha siktir.
Tarıyor.
Tarıyor A K. Yarrağı yedik birader.
Aa!
Galiba kaçırıldı.
Dimdik bas. Dimdik bas.
Dimdik ne yarram? Yarrak mı bu? Şu kırmızılıyı görmesek çarpacağız. Çarptık mı ona?
Ben çarpmadık çarpmadık.
Kaçamazsın oğlum.
Yapma lan.
Kaçamazsın. Kaça... Ha siktir.
Geldiler, gel bana bin bana bin.
Ananı sikeyim.
Adamın.
Tamam dur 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 dur. Kadını eziyorlar, yapmayın. Hanımefendi. Kadının yanında bizi öldürdüler.
Ben özürlüyüm, bana dokunamaz.
Sizin ananızı sik. Mekaniğe git, hiçbir şey olmamış gibi.
Mekaniğe gidelim, mekaniğe gidelim.
Ha, böyle bekle, hiçbir şey olmamış gibi. Gir sen içeri. Şöyle ineyim ben.
Atla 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 kaçıyoruz, atla kaçıyoruz.
Yer mi lan Anadolu çocuğu? <laughs> Aman aman.
Abi burada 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 burada.
Ah!
Al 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 abi al.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi al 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 al.
Abla iyi misin?
Çok kötüyüm.
Kimi? Ne için lan? Anlamadım.
Gel abi gel gel.
Ananı sikeyim, abla niye benim kucağımda? Abla? Pardon abla, çok pardon. Seni hemen hastaneye bırakıyorum.
Teşekkürler.
Abla yürüyün yürüyün yürüyün, gidiyoruz peşimizeler.
Atıyor beni.
Human Labs'e sür, Human Labs'e bas. Abla.
Zaten öyleyim.
Efendim?
O mavili senin neyin oluyor? Elebaşı, sesi kalın.
Hangisi? O boss.
O biraz böyle burnu uzun çirkin olan değil mi? Ondan bahsediyorsun.
Ha ha evet evet.
He evet evet. Kaşları birleşik olan. <laughs> Abla artık yolun sonu geldi yani. O maviliği bir araya. Çaldır sizin boss'u. iki yüz elli bin dolar fidye. Abla kaç yıldır bu şehirdesin?
Anlamadım.
Efendim?
Kaç yıldır bu şehirdesiniz?
Bir yıldır falan buradayım.
Elemanda A K kırk yedi vardı, onu gördüm ben. O yüzden onları çağırıyorsun, fightlıyoruz.
Nereye gidiyoruz şu an?
İlla bana S N F'si çektirecekler. Yanlış anlama yani, sizin boss kiralık evleri inletirken biz sokakları inletiyorduk.
Gelsin bakalım bir konuş babayla.
Abla konuşmayla olmaz. Bu arabayı o taradı, bu hale o getirdi. İn aşağı in abla.
İçeri gir.
Abla getirin oğlum, kadını getir. Bir şey olursa fightlıyoruz ha.
Öyle vereyim abi.
Eyvallah kardeş. Ya arasana sizin boss'u ya.
Gel sen de vereyim gel.
Geliyorlar.
Numarayı siktir et, telsizden konuşuyor komşu.
Tamam buraya gelsin. Buraya gelsin.
Tamam, veriyorum, veriyorum.
Abla gelsinler buraya söyle.
Buraya zaten geliyorlar, yoldalar.
Hızlı gelecek.
Abla yanlış anlamayın, biz size eğlence paslıyoruz. Abla da misafir gibi, <laughs> bir rehine gibi değil. Ama bir yere kaçamaz. Kuş gibi burada belli.
Aa geldiler geldiler.
Biri mi geldi? Ananı sikeyim, gel lan. Fightla fightla fight, kaç içeri gel. Beyler. Beyler.
Tarıyorlar tarıyorlar tarıyorlar. Gel abi gel abi gel abi gel abi.
Sakin olun beyler. Hepsini indireceğim. Beyler bir düştü, bir düştü, çabuk çabuk fightla. İki düştü, üç de düştü beyler, çok güzel. Ananı sikeyim, çok vurdum. Has siktir, has siktir. Beyler iki düştü, üç düştü, dört de düştü. Ananı sikeyim. Has siktir.
Kanka! Yarrak gibi kaldık. Beyler dikkat. Has. Beyler dalın dalın dalın, içerideki beş de çıksın. Çık çık çık. <laughs> Onu sikim, yarrağı yedik galiba.
Abi zırhmır bas bir şey yap. Oo. Abi biri düşmek üzere. Şurada düşmek üzere.
Beyler olay çıkmasın, elleri kaldırın, teslim ol. Siktir.
Abi biri düşecek.
Dikkatli ol, o sağdaki var ya.
Abi düştü düştü düştü. Düştü düştü düştü.
Sağdaki düştü mü? Bas bas bas.
Koş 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 abi. Koş.
Orada. Gir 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 gir.
Keleşli orada. Keleşli orada, keleşli orada.
Onun şimdi amına koydum. Ha siktir.
Bir daha düştü, bir daha düştü.
Vur vur vur.
Keleş kaldı, keleş kaldı.
Ananı sikeyim, keleş kaldı.
Of abi neyse. Abi solda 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 şurada bir yerde.
Ha siktir. Sen nerede? <laughs> Keleşi tut, keleşi tut. Vurun keleşi, vurun beyler, vurun.
Keleş düşmedi, düşmedi.
Vay!
Yaptı, yaptı, yaptı. Düştü, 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 düştü. Abi al abi.
Abi al abi al abi. Al al al.
Sen keleşli al, sen keleşli al, ben abi alıyorum.
Ananı sikeyim, nasıl bir fight bu? Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce bir önceki videoda hatırlarsanız yeni videoyu nerede çekeceğimi söylemiştim. Ve bugün akşam da Wave Roleplay'de yeni videoyu çekeceğim. Hepinizi Wave Roleplay'e bekliyorum. Saat yedi sekiz gibi oyuna gireceğim. Hepiniz önceki videodaki gibi galeriye toplanın. Galeride hep beraber toplanalım. Arabalar alalım. Sağlam bir video çıkartalım. kırk elli kişi olursak galeride mükemmel bir video çıkacak. Açıklamaya Discord'larını bırakıyorum ve bu arada sunucu non-whitelist. Herkes girebiliyor sunucuya non-whitelist olduğu için. Kayıt olmaya gerek olmadan fivem liste Wave yazıyoruz ve sunucuya giriyoruz. Daha fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Bay bay.